Paşa. Oğlum Cesur. Yara almışsın sen buradan. Nasıl aldın bunu? Nasıl aldın oğlum? Bakayım dişlere bakayım. Bakayım bakalım dişlere bakayım. Seninkilerine bakalım. Baktırmayacaksın mı? Haydi. Siz ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Oyna bakalım, oyna. Arkadaşlar bu dişimiz. Bu dişimiz. Bu erkeğimiz Paşa. Cesur. Cesur. Oğlum. Cesur dur bir saniye, uzaktan çekeceğim seni. Bacağımı ısırma. <laughs> Tavuklarımıza bakın arkadaşlar.
Paşa dala oğlum şunu. Dala şunu dala. Boynu senin üstüne geliyor. Dala şunu. Dala şunu. Kız kardeşine. Dala. Arkadaşlar bununla bu kardeş. İki çapar. Aa. <laughs> Bacağımı ısırma. Bacağımı ısırma. Gel, geldi. Sansar sen ne yapıyorsun? Sansar. Sansar. Bununla oyna değil mi? Oyna bakalım. Allah bacağım. Zeyna. Zeyna gel. Ay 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 ay. Oğlum. Bırak lan şunu. Bırak. Yürü yürü. Kırarım bak kafana. Yürü.